Şöyle çayımı aldım geldim arkadaşlar. Ee, dün de aşağıdan şeyi çıkarttık, yürüteci. Ee, yürütecinin kılıflarını falan hep makineye attım. Yürüteci de şöyle bir balkonda havalandırdım. Şimdi yıkayacağım arkadaşlar. Dedim ki o da orada dursun. Birazdan banyoya gidecek. Şöyle çayımı konuşayım. Bir yüz yüze merhabalaşalım. Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir. Her şey yolundadır. Bizleri soracak olursanız iyiyiz çok şükür. Sabah kalktım, şöyle kahvaltıyı hazırladım. Kahvaltıdan hemen sonra hiç oyalanmadan evi toparladım. Evi bir süpürge çektim. Toz aldım. Mutfağa çamaşır suladım. Banyoya çamaşır suladım. Bende de bir huy var. Bu ev her gün süpürecek. O banyoya girdiğimde de hep böyle temizlik kokusu kokacak. Yani herhangi bir ekstra koku asla istemiyorum. Böyle banyoda benim fısfısım var. Karıştırdığım böyle. Sürekli sıkarım. Günde üç dört kez fıs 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 fıs. Öyle banyoyu da bir elden geçirdim. Uras'ı öğlen uykusuna yatırdım. Geldim arkadaşlar. Mira da şimdi odasında etkinlik yaparken dedim ki şöyle sizlere selam vereyim. Bugün hiç kahve içmedim. Bugün çaycıyım. Ben çayı da çok severim. Kahvaltıdan sonra içilen çay. Ondan sonra akşam yemeğinden sonra biz Karadeniz'de, Karadenizliler bilir beni anlar. Yemekten hemen sonra sofradan kalkmadan çay içeriz. Yani ben yemekten sonra acayip çay ararım. Çay içmezsem yemekten sonra sanki o yemek inmiyormuş gibi mideme, onu hissederim. Öyle bir yudum daha çayımı içeyim. Bugün böyle hep kendime küçük demlikte çay yapardım. Bugün büyük demlikte çay yaptım. Annemle konuştuk dün. Annemin kandilini kutlamak için aradım. Annemle babamın. Babamın burasında çıban çıkmış. Mehmet'te de çıkmıştı. Çok acıyor e, çıban gerçekten. Annem neyse çözüvermiş, yapıvermiş. Babacığımın orasında çıban çıktı. Dün gece Mehmet de acile gitti. E, ne yese midesi bulanıyordu dedim ya. E, bu sefer acayip derecede midesi bulanmaya başladı. Dedim ki bak böyle olmaz, hani hastaneye git. Hastaneye gitti falan, tetkikler yapıldı. Enfeksiyon varmış bu sefer de. Allah'ım ya, doktor işte hemen bir iğne yapmış, antibiyotik verdi. Ben çocuklara baktım, o tek başına gitti. Öyle Mehmet de bir kurtulamadı bu hastalıklardan. Diyorum ki inşallah bize geçmez yani enfeksiyon, çünkü çok çabuk geçer. Öyle sizler nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir, keyfiniz yerindedir, her şey yolundadır. İnşallah güzel geçiyordur günleriniz. Bizler gördüğünüz gibi aynı koşturmaca devam ediyor. Dün Mira okula gitmedi, parka getireyim dedim. Hava da çok güzeldi. Anne dedi bugün parka gidelim, park keyfi yapalım.
Daha önce de söyledim. Zaten Mira iki yaşından beri kreşe gittiği için çok sıkmak istemiyorum. E, zorunlu hissetmesini istemiyorum kendisi. Zaten anaokullarında devamsızlık diye bir şey yok. Parka getirdim onu. Ebelemece oynadık. Çok sardı. Ondan sonra parkın yanında da kuaför var. E, ama hiç oraya gitmedim yani daha önce. Neyse dedim oraya gideyim. Şöyle bir kaşımı aldırayım. Şansıma da fena almadı yani. Şöyle kaşlarımı aldırdım. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Gayet de güzel oldu. Yani insan şöyle bir kaşını aldırınca bile değişiyor. Öyle saçlarımı da kestirmem lazım ama o kadar vaktim yoktu. Şöyle biraz kestirmek istiyorum. Belki biraz saçıma gölge falan attırmak istiyorum. Çok beyazlarım var. İnanılmaz derecede beyazlarım olmaya başladı. Acaba diyorum doğal saçımın üstüne ombre mi yaptırsam? Ya da saçımı iyice açtırıp mı yaptırsam? Onda bir karar veremedim ama düşünüyorum yani saçıma bir şeyler, bir değişiklikler yapmayı düşünüyorum. Ee, Minane ile konuştuk dün. Dedi ki ucuzlukçuya gidelim mi? Ben dedim ki yarın gidelim. Mehmet erken geliyor işten. Ee, yarın gideriz dedim. Hani ben Uras'ı bırakırım. Çünkü Uras'ta gitmek sıkıntı oluyor, sorun oluyor. Bir de akşam akşama doğru gidince hava da serin oluyor. Tamam dedi. Öyle e, ucuzlukçuya gideceğiz. Orada da Instagram adresleri var. Takip ediyoruz. Yeni ürünler geldi. Sürekli böyle aynı ürünler olmuyor. Sürekli ürünler kendisini tekrarlıyor. Öyle oradan da bir şeyler bakarız dedik. Niyetimiz bugün ne alırsan yüz liracı. Gerçi o da iki yüz liracı oldu. Mağazanın yarısı ne alırsan yüz lira, ne al-, diğer yarısı ne alırsan iki yüz lira. Alt katı da ne alırsan elli lira, o şekilde bölmüşler. Öyle sizler de çok seviyorsunuz. Ben de dedim ki e, hazır gitmişken sizlere de şöyle bir çekerim arkadaşlar. Öyle ben şimdi çayımı içeyim, sonra hazırlanalım. Sonra hep birlikte çıkalım ama aklıma ne geldi? E, dün e, birçoğunuz da görmüşsünüzdür zaten. Gerek sosyal medyadan gerek televizyondan. Bunu da söylemek istiyorum. Ferdi Tayfur vefat etti. Çok üzüldüm. Yani böyle sanki bir yakınımı kaybetmiş gibi üzüldüm. Mübarek günde, e, Kandil gününde vefat etti. Ben e, Kandil günü video çekemediğim için kandilinizi kutlayamadım ama geçmiş kandiliniz mübarek olsun. Rabbim tüm hayırlı dualarınızı kabul etsin inşallah. Ferdi Tayfur da mübarek günde öldü. Yani bir devir bitmiş gibi hissediyorum. Ne bileyim yani çok üzülüyorum. Değişik bir duygular içerisindeyim. Yani çocukluğum gitmiş gibi. Bizim böyle e, oturma odamız vardı. Bir de o hiç oturulmayan salonumuz vardı. Neyse biz oturma odasında otururduk. Televizyondan daha büyük bizim e, radyomuz, teybimiz vardı. Yanında iki tane kolon vardı. Abim böyle Ferdi Tayfur kasetlerini, ondan sonra Orhan Gencebay kasetlerini dizerdi. Ne kadar güzel teybi açardık. O gelen sesin güzelliği, o müziğin güzelliği.
Yani bir e, aslında ikon gitti. O yüzden kiminin, benim çocukluğum gitti, kiminin gençliği gitti, kiminin anısı gitti, kiminin hatırası gitti. Ama ne güzel bir şey ki bu dünyadan giderken eşsiz sanatını, şarkılarını bıraktı. İnsanlığa bir miras bırakıp gitti. O yüzden bilmiyorum, çok üzüldüm. Yani çok da samimi, o kadar güzel konuşmaları varmış ki internette. Diyor ki bazıları diyor parayı pulu bulunca diyor işte kendisini diyor böyle elit insan göstermeye çalışıyor, sosyete göstermeye çalışıyor ama diyor asillik her zaman doğuştan gelir diyor. Gerçekten yani bakıyorsunuz bu dünyada insanlar kendilerini olmadıkları gibi göstermeye çalışıyorlar. Böyle sanki yükseklerden, sanki sosyeteden. Ay bana bazıları mesela işte arkadaş çevremde, ay işte sen markete mi gidiyorsun, oraya mı gidiyorsun, işte ben şu marketten yapıyorum, ben şu mağazadan alıyorum. Bu tarz insanlar çok var. Aman bırakın bu egoyu, bırakalım bu egoyu. Ölümlü dünya arkadaşlar. Bugün varız, yarın yokuz. Malına mal katmak, parana pa- para katmak, insanları bozmak. Ne bileyim, bunları herkes yapar. Bence önemli olan, babam hep söyler, ben iyi bir insan olarak ölmek istiyorum der. Ben de gerçekten babamın dediğine böyle sonuna kadar katılıyorum. Ben de iyi bir insan olarak yaşayıp iyi bir insan olarak ölmek istiyorum. Ne bileyim yani kalp kırmadan ölmek, güzelliklerle ölmek daha güzel değil mi? Yani kendini olmadığın gibi göstermek, değişmek, özünü unutmak. Neyse çok konuştum ama Ferdi Tayfur'un böyle konuşmalarını izledim izledim. O da çok güzel özetlemiş. Ruhuna Fatiha okuyalım hepimiz. Rabbim mekanını cennet eylesin inşallah. Bugün varız, yarın yokuz. Yaşamanın, hayatımızın, ailemizin, sevdiklerimizin kıymetini bilelim. Ben şöyle bir çayımı içeyim. Ondan sonra hep birlikte dışarıya çıkarız. Şimdi banyoya geldik. Mira ile birlikte yürüteci şöyle bir güzel temizliyoruz arkadaşlar. Mira şöyle alt kısımlarını da temizliyor. Uras'ı ağlıyor. Ben bir Uras'ın yanına gideyim. Şimdi benim en sevdiğim ucuzlukçuya geldik. Burası alt katı arkadaşlar. Burası ne alırsan elli lira köşesi. Şöyle bakın. Şu şekilde. Süzgeçler var yine elli liraya. Şöyle içecek için kutular var. Bardak gibi bir şey diyeyim. Bakın şöyle bardaklar var. Hadi bakalım. Bir de şunlar var. Kupalar. Bence bu çok güzel. Yani elli liraya göre gayet güzel.
Ağır da yani, öyle hafif değil. Beslenmelikler var arkadaşlar. Bu da çok güzelmiş ha, kaliteli. Çok hoşuma gitti. Şu neymiş? Yine kupa. Porselen kupa. Şöyle. Şu ne? Ha, tuzlu. Ne kadar güzel. Çok güzel. Yine çocuklar çok seviyor. Çocuk odalarında da güzel olur. elli lira. Bu neymiş? Bunu anlamadım. Make-up, güzellikle ilgili bir şey ama. Şöyle. üç adet elli liraymış şu porselen bardakların.
Bak ne gelmiş.
Evet.
Bu ne?
Onun içine dolduruyorsun, kapatıyorsun mesela su falan.
Ne? Sonra köpek mi oluyor?
Yok, buz, buzluk olarak kullanıyorsun ya da sıcak olarak da kullanıyorsun. Zaten hepsi tek fiyat olduğu için hani ekstradan fiyat söylemiyorum şu anda. Burası tamamen elli lira.
Buldum.
Ne buldun? Aa, aslında o çok güzel biliyor musun? Düşüyordun az kalsın, dikkat et. Bu böyle hamuru ittirmek için. Ben görmemiştim Mira. Aferin sana kız. Meyve sıkacakları. Tuzluk, biberlikler. Mira bu ne?
Biliyorum.
Anam, kumbara. Öğretmen bize kumbara yaptırdı. Maliyeti bize yüz liraya denk geldi. <laughs> Burada elli lira. Ama çok güzel Mira.
Evet, çok güzel.
Ve kocaman.
Ama şu daha güzel.
Hangisi? Ha evet, üstte de bir tane var.
Evet, onu diyorum ben.
Bakalım bir de bu tarafa. Ay şu sepetleri.
Aa, anne bak ben ne buldum.
Ne buldun? Ya ben bunu attım biliyor musunuz? Bu hiç kullanışlı değil kızartma için. Şimdi ne fark ettim biliyor musunuz? Bakın bu ledler kocaman ve elli lira biliyor musunuz? Gerçekten çok uygun fiyatlı geldi bana. Şöyle yine çiçekler, çantalar.
Pasta.
Ay şunlar bir ara ne modaydı. Bebekler için dökülmeyen çerezlik. Şu neymiş? Ha, burun ve kulak tüy temizleyici tüy makinesi. Aslında şu da güzel ya. Şu bebek ayakkabıları. Bakın bunlar da elli lira. Aslında şunlardan da bana lazım bir tane. Şöyle. Bakın Mira ne buldu? Tetris'ti sanırım bunun adı. Biz çocukken çok oynardık.
Ben de çocukken çok oynadım ama bunu gördüm, onu istedim.
Şimdi Mira'ya nasip. Hadi bakalım, al bakalım.
İkisini de mi aldı?
Evet, ikisini de alıyorum sana. Bakar mısınız? Şimdi üst kata çıktık. iki yüz T L ve çok güzel arkadaşlar. Yine bu da iki yüz T L ama bayıldım. Siz asıl efsaneyi görün. Burası her hafta farklı bir ürün getiriyor.
Ya şunun şıklığına ne diyeceksiniz? Kaç puan? Ama bu nerede kullanılır? Bunlar iki yüz lira arkadaşlar. Şu sürahinin şıklığı ve ben şuna bittim. O kadar güzel ki. Çok güzel değil mi? Gerçekten bayıldım. Bir de şuradakileri çok beğendim. Onlar da yeni geldi. Şöyle göstereyim size. Kahvaltıda sunumluk çok güzel. Çok güzel olmaz mı? Şöyle. Bunlar yüz lira arkadaşlar. Az önce gösterdiklerim iki yüz liraydı. Bunlar yüz lira. Şöyle bir de şunlar yüz lira. Ne buldun aşkım? Evet, çok güzel annem.
Anne öyle koysam da yani unuttum.
Tamam, ver ben koyarım. Bir de bakın şu sunum tahtaları geldi. Yani bir sürü bir şeyler gelmiş yine. Yalnız ben burada yine kendimi kaybettim. Şu salata tabaklarına bakar mısınız? Çok güzel. Evet anneciğim, alacağım. Bir de üç katlı şöyle sunumluk. Yani çok güzel şeyler var ya. Bakayım bu ne içinmiş? Aa, bu da sunumluk. Ay şuna bakar mısınız? Şu baharatlıklar da çok güzel. Yine iki yüz lira. Bir de bakın şöyle emaye kızartma tencereleri iki yüz lira. Ve çok güzel arkadaşlar. Çok ağır yani. Bir de şöyle sunumluklar var. Şimdi annem alacak, ona bakıyor ki düzgün mü diye. Üstü şurada ufak bir şey var anne. Biz az önce eve geldik arkadaşlar. Şöyle çayı demledik. Demini alsın dedik. O sırada Mine annenin aldıklarını ben sizlere göstereyim. Şöyle e, iki tane banyo için dekoratif şöyle ağaçlardan aldı. Bunların tanesi elli liraydı. elli elli bunlara yüz lira ödedi. Şu çok güzeldi. Bayıldık buna. Böyle e, mutfak masalarında dekoratif olarak da kullanılabilir. Çok amaçlı birçok şekilde kullanılabilir. Şöyle şu şekilde içerisine de bir şey konulabilir. Bunun fiyatı iki yüz liraydı arkadaşlar. Şöyle tuzluk karabiberli kaldı elli liraya. Şöyle e, üçlü şu şekilde kupalardan aldı. Bunların fiyatı e, yüz liraydı. Şu sosluk gayet de ağır arkadaşlar. Bu sosluğun fiyatı elli liraydı. Geçen hafta ben şundan aldım. Gerçekten çok güzel çıktılar. Çok beğendim ben. Bunun fiyatı yüz liraydı. Bir de bu sepetten aldı arkadaşlar. Bu sepet bayağı bir büyük. Bunun fiyatı da elli liraydı. Mine annenin aldıkları bunlardı. Ben çok fazla bir şey almadım. Ben de aldıklarımı size evde gösteririm. Şöyle bir çayımız demini alsın. Dışarısı bayağı soğuktu. Ben şimdi hepsini sepete koyayım. Bunlar da yine kolye gidecekler. Biliyorsunuz yeni ev için bunlar. Şöyle hepsini toparlayayım.
Mutfağa geldim. Akşam yemeği işini bitirdim arkadaşlar. Şöyle şehriye çorbası yaptım. Bizimkiler şehriye çorbasında şehriyeyi çok seviyorlar. Normal olması gereken ölçü bir çay bardağı. Ben böyle bir buçuk çay bardağı yapıyorum arkadaşlar. Böyle dolu dolu şehriyeyi çok seviyorlar. Biraz tel, biraz arpa şehriye ekledim. Onu şimdi ısıtıyorum tekrardan. Şöyle ayran yaptım arkadaşlar. Çünkü tavuk pilav var. Şöyle tavuk pilavım da ısınsın. Bugünün menüsü böyle. Siz de yapıyorsunuzdur değil mi? Böyle son kalan e, yoğurt kabıyla e, ayran yapıp onu çöpe atmak çok güzel oluyor. Öyle yani arkadaşlar. Bir güzel çorbamız da ısınıversin.
İki bebeğimi de yatırdım geldim arkadaşlar. Ben böyle aradığım ürünleri bulamadım. E, hemen bitmişti. Herkes hemen almıştı. Kendim için bir şey almadım. Mira şu Tetris'i çok beğendi. Mira'ya Tetris aldım. Bir de kar küresinden aldım Mira'ya. Benim aldıklarım bu şekildeydi. İnşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz, hoşunuza giden bir video olmuştur. Buralar boya arkadaşlar. Mira çizerken buraları boya yaptı, çıkmıyor. Onu da söyleyeyim dedim. Şimdi yazanlar olur. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.